Size hepinize selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte, ay pardon. Bugün sizlerle birlikte P E S videosu çekiyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi. P E S olmayacaktı. Ne olacaktı? Liginden başlıyoruz her zamanki gibi. T G D A, Abba, Abkar. Arkadaşlar, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayınız. Tansu Kiraç. Kiraç. Ne var ya? Abkar. Neymar gidiyor. Neymar aldı. Neymar. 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 Yapma. Lan oğlum Vieira pazara gitti. Savic. Havertz. Havertz'tan Wilshere. Wilshere'dan Bernardo Silva. Bernardo Silva. Arkadaşlar o. Şimdi adamlar geliyor. Yapma be Marquinhos. Vieira. Evet arkadaşlar. Havertz. Offside mi? Hayır, Neymar. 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 Bu offside. Neymar iyi çıktı iki kişinin arasından. Neymar. Wilshere. Şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Muhammed.
Video mu çekiyordunuz?
Evet. Gel.
Saklambaç.
Gel hadi üçümüz saklambaç oynayalım.
Yok kanka ben ben de video.
Telefonu koy. Ha?
He.
Sen videoda mısın?
He.
Arkadaşlar bu piçe inanmayın. Bok gibi video çekiyor.
Aynen arkadaşlar, bunun bir tane bile izlenmesi yok. Zor var zaten. Benim altı bin var. Toplam yirmi üç bin arkadaşlar.
Hadi gelin saklambaç oynayalım. Oynayacak mı?
Dur.
Oynayacak mı saklambaç?
Oğlum video çekeceğiz.
Saklambaç oynayacak mı?
Oynayacağım da dur şu golü atayım.
Tamam hadi.
<gasps> Videodan çıkacak arkadaşlar.
Şaka lan şaka şaka.
Saklambaç yüzünden videodan çıkacak.
Videoda saklambaç arkadaşlar.
Hadi gel Yusuf biz çekelim.
Arkadaşlar bak sizi satıyordu.
Hayır arkadaşlar, videoda saklambaç. Arkadaşım da videoda.
Aynen. Aynen.
Gel gel Yusuf biz ikimiz çekeriz.
Hain, hain YouTuber'larla şey yapmayacağız.
Başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlatıyorum.
Muhammed Yusuf'tan daha
Kaç kaç izlenmesi vardı pardon onun?
otuz bir.
Aynen.
Sus. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekeceğiz. İki kişi saklambaç videosu almıyoruz ve bunu çekeceğiz. Bakalım nasıl çıkacak.
Burada bir tane.
Burada bir tane arkadaş var. O da videoda şu an.
Selam.
Gel taş kağıt makas.
Ama bok gibi çekiyoruz yani. Evet arkadaşlar şimdi ters makas yapacağız.
Gel.
Kim kaybederse o ebe olacak. Çünkü biz ikimiz ebe olmak istemiyoruz.
Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
Taş kağıt makas. Bir bir. İki bir. İki iki. Üç iki kazandı. Evet arkadaşlar git saklan şimdi. Al kamera sende dursun.
Tamam say. Saysana.
elliye kadar birden.
Hız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Arkadaşlar şu anda Arkadaşlar şu anda arkamda bir tane gavur var. Arka, arkamda bir tane hayvan var. Arkadaşlar kendi kaleme gol atıyordum. Arkadaşlar Arkadaşlar videoda Tansu Kiraç ve
Ömer Osman Sobe.
Tansu Kiraç ve
Alparslan Maya.
Tansu Kiraç ve Yiğit Oyun kanalına abone olmayı unutmayın.
Nerede lan bu çocuk?
Ve maç bitti arkadaşlar. Ahmet Yusuf gidiyor. altı puanla başladık. Yani altı puan olduk. Ve Yusuf.
Sıra sende geç. Sıra sende. Başla. Bak. Evet arkadaşlar. Hadi başla.
Şu anda
Bak bura.
Böyle bilirim.
Evet tamam tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz,
arkadaşlar burada bir tane hayvan var. Kim, kimi çekiyorsun? Bir şey mi çekiyorsun? Video çek, video mu çekiyorsun? Video çeksene. Hemen. Ona, ona tıkla, video çekiyorsun şu an. Şu an vi- video çekecek mi?
yirmi otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Hı hı. Çekiyor mu şu an? Çekmek istiyor mu? Tamam, o zaman çekiyorsun şu an. Şu anda çekiyorsun. Evet. Çekiyor şu an ha.
Git buradan. Biz video çekiyoruz. Bak siz de çekin.
Burada kimse yok.
Ahmet çekiyor.
Ben de videodayım. Ve Mehmet Yusuf. Götüre.
Al. Evet arkadaşlar bu son tur.
Ne?
Kazanan saklambaç kazanmış oluyor.
Lan ne son turu, daha üç tur oluyor. Böyle böyle saklambaç olur mu?
Tamam üç tur.
Altı tur olsun.
Hadi.
Takipçilerine ölen vermeyen.
üç, dört, beş, videoda mısın?
Evet.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz,
Dur dur dur. Go, go yapma yapma. Oğlum dur dur. Yapma bak yapma.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, dokuz, elli. Benim hava atam asam solun öbür. Adam adam adam. Yusuf Eceli rakibin geliyor.
Ve Patrick Vieira.
Patrick Vieira.
Bu kaçet de paket. Yusuf çık. Bu kaç.
Ne var lan?
Sana demiyorum ki.
Arkadaşlar bu şeyini.
Arkadaşlar bundan daha çok abonem var. Daha çok izlenmem var.
Yusuf çakmak çömlek patladı.
Niye?
Yusuf.
Yalan atıyor.
Çakmak. Ya.
Ve Yusuf kazandı.
Evet arkadaşlar, bu şimdi kazandı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Dur bir şey yapacağım.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. İsmim de Muhammed Yusuf'tu. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videoyu izleyelim.
Savic. Savic'ten şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne gidiyor. De Bruyne'den Neymar'a, Neymar bir çalım. Neymar Havertz. Havertz'tan Havertz kimseye vermedi. Cimrilik yapıyor. Marquinhos. Vieira. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho kişinin arasından sıyrılmak istedi ama Savic. Karşısında Uzuni. Muhammed Uzuni. Patrick Vieira. Bravo Patrick Vieira. Kevin De Bruyne. Mbappe. Ronaldinho Garnacho. Gol. Ronaldinho Garnacho. Ronaldinho Garnacho. O kaçtı paketa. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Ronaldinho Gaucho. Neymar. Neymar'dan Mbappe. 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 Kylian Mbappe. Mükemmel bir gol. Sanki bombacı plase.
Buraya gelsene şunu kafanı indir. Koparırım şerefsizi.
Maradona. Maradona. Maradona Neymar kalsın bence. Okerucu. Okeruca. Okeruca. Cha cha chu cha. Ve Maradona oyuna girdi. Genç yetenek. Ama o eskilerden de Vieira. Maradona çok hızlı. Maradona kaleci Zidane. Zidane kaleci miydi lan? Lian Zidane. Maradona, Maradona'dan Neymar'a, Neymar'dan Bernardo Silva'dan Maradona'ya, Maradona. Aşırtma golde. Aşırtma gol. Aşırtma gol. O gerçek paket. Sağ ayak, ters ayak, Maradona. Bu gerçek paket.
Beyler ne yapıyorsunuz? Vi- videonu, videonuzu mu izliyorsunuz?
Kazanan saklambaçı kazanmış oluyor.
Şimdi ben sana bir de burada seslenme yapıyorum saklandığımda sana küfürler ediyorum.
Buraya saklandın değil mi sen?
Hayır. Hapsarların kapılarına.
Ha.
Evet arkadaşlar, burada iki tane var.
İçe bak. Koşuya bak anasını satayım ya. Bak bu da eşek bağırıyor.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum.
Arkadaşlar bu bok gibi video yapıyor. Bok gibi pes oynuyor.
Arkadaş.
Orta sahadan anca gol atıyor. Piç. Aa, bunu da atamadı.
Attım.
Atamadı.
Attım.
Yiğitan'a sesleniyor. O buradan Yiğitan'a sesleniyor.
Arkadaşlar buna Arkadaşlar buna PES'te dört tane attım.
Dur dur.
Buna PES'te dört tane attım. Geçmişi ya yalan atıyor arkadaşlar ki.
Ben de buna sekiz tane attım arkadaşlar. Arkadaşlar inanmazsanız inanmayın.
Arkadaşlar sana geçmişi göstereceğim.
O ben burada Yiğitan'a sövüyorum.
Dört tane. Aa! Arkadaşlar şiddet zorbalığa uğruyor, uğruyorum.
Vur vur.
Ha, bu videoyu yükleyeceğim mi?
Hayır.
Yüklemezsen gaysin.
Yıkıyorum lan. Maradona gol!
Yüklemeyeceksin dedin hani video devam ediyor.
Yükle. Çocuk alıştırma yapma.
Yapma yapma oğlum yapma.
Lan oğlum.
Kameraya
Evet.
Kamerayı açsana oğlum.
Facecam'i aç.
Ne dedin? Orası çocuğu mu dedin?
Orası mı dedim.
Anama ne küfrediyorsun lan?
Orası mı dedim oğlum?
Anama küfretme.
Lütfen orası.
Video mu çekiyorsun? Evet çektik oğlum. Ben senin kaydını aldım video çekerken.
Ronaldinho Gaucho!
Evet arkadaşlar.
Ronaldinho!
Bu şimdi kazandı.
Ronaldinho Gaucho!
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
altı sıfır.
İsmim de Muhammed Yusuf'tu. Görüşürüz.
Allah Allah.
Like atmayı unutmayın. Anneannemin.
Arkadaşlar reklam yoktur kesinlikle.
Yüklesene oğlum videoyu.
Arkadaşlar videoda kesinlikle reklam yoktur.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Tamam biz videolarda keseyim oğlum, ver oğlum ben keseyim.
Hı.
Ver oğlum. Öyle değil bir, bir şey
Maradona.
Tamamdır.
yapma.
Maradona kayıcı Zili Zidane.
Zili Zidane.
Zidane.
Lekola.
E yok ebesinin.
Ezan okunuyor.
Neyse.
Ebesinin dedin. Ebesinin de bana göre bir küfür.
Bana göre değil.
Bana göre küfür.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok şanslı. Bu elimle gösterdiğim. Bu çok şanslı.
Seni görüyorlar mı oğlum?
Bu çok şanslı.
Duşa attırıyor.
Çünkü bu niye?
Oğlum videoyu kapat lan.
Buna PES'te yüz iki Cafu çıktı.
Nasıl çıktı hala anlamadım ben de.
Kanka bu Nus Bravo
Tek atmış bir de.
Hı, yok.
videosunu çekek. Nus Bravo video çekek.
Bir de oğlum bugün zaten iki tane video çektim. Yarın çekeriz.
Tamam. Ama bu çok yorucu.
Ronaldinho.
Yormuyor ki.
Yarın. Onların yaptığı videolar biraz daha zor ya, o yüzden.
Ronaldinho.
Kimin?
Başkalarının. Aha, avcılar en sevdiğim mod.
Aynen.
Eyvallah, avcılar en sevdiğim mod benim.
Neymar.
Avcı.
Neymar gol! Mükemmel bir gol.
Aa, birinciyim.
Yusuf benim videolarım genelde otuz sekiz dakika falan oluyor.
Oğlum ben shorts çekiyorum. Normal video çekiyorum.
Sus çekek.
Ben sen benim şöyle...
Ha. Oğlum bir günde üç video abartmasın acaba.
Tamam boş ver, boş ver, short.
Oğlum ben bir günde altı video çektim.
Diğer YouTuber'lar diğer YouTuber'lardan farkı.
Ne yapıyorsun sen?
Diğer YouTuber'lardan farkını şey yap.
Maradona. Verdi Neymar. Neymar.
Onunu!
İki kişi aynı anda öldürdü. Bam bam bam.
Aa!
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne direkt. Kevin De Bruyne direkt.
Nasıl oynuyorum Dynamite'ı?
Sen benim attığım direği gördün.
Hayır, görmek istemiyoruz.
Mükemmeldir direkt.
Düşme.
Kaçıncısın?
İkinci, ikinci.
Ben senin videolarını.
Hangi malsını got stop?
Yenilgiye bir puan kal. Anan. Ya yürü git gay, Grey ya, gay sene.
Gay, gay, gay.
Aman.
The free.
Ama ikinciyim. Kaç olursa.
Oh,
Oğlum o ikili vuruş neydi lan öyle?
evet.
Mbappe! Mükemmel bir gol.
Kaç kupan var?
Ya üç bin iki yüz.
Oy, benim on sekiz bin var.
üç bin iki yüz dört mü? üç bin iki yüz dört mü?
Şaka.
Bir tane adam Wolf Brawl'da üç yüz bin kupa.
Yapar. Her maçta yüz kupa.
Aa, yeni birinciyim.
Adamın şurası var.
Sen niye her zaman birinci başlıyorsun?
Onanı.
Kevin De Bruyne'den Mbappe, Mbappe'den
Aa, şimdi ikinci. Şimdi üçüncü.
Ya yürü git ya.
Şimdi beşinci. Şimdi beşinci. Şimdi al. Şimdi yedinci.
<laughs> Koyarlar oraya.
Neymar Junior everybody. Mükemmel bir gol tekrardan.
Götünü
Piknik yapak.
Bir şey para mı alacaksın?
Piç. Bunu piç orospu çocuğu.
Arkadaşlar buraya sansür koyamayacağım.
Çünkü koymayı bilmiyor. Çünkü bu kötü bir YouTuber.
Sen bu daha kötü YouTuber.
Ben YouTuber değilim.
Tamam, Ahmet Yusuf daha kötü YouTuber.
Hayır. O daha iyi.
Kaç izlenmesi var?
Bilmiyorum.
otuz bir bin.
Hı.
Benim de otuz iki bin var.
Lan biz altmış iki bin. Bizim de altmış iki bin var. altmış iki bin.
altmış iki bin mi?
üç yüz otuz bir.
Muhammed Yusuf'a Muhammed Yusuf'a altı bin izlenen videomu gösterdim.
Aa!
Muhammed Yusuf bile şaştı.
Oğlum senin videonu nasıl izliyorlar lan?
Ben nereden bileyim? Bir tanesi seksen dokuz abone almış.
Senin şu an kaç abonen var?
elli altı.
Senin Mehmet'sin.
Hı, üç.
Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.